Sarıfiliz Tarım Market'teyiz. Yanımızda işletmeci, ziraat mühendisi Umut Uysal var. Ee, Umut Bey, şu an Türkiye'yi, Sakarya'yı ve özellikle Karasu'yu etkisi altına almaya başlayan kahverengi kokarcayla başımız dertte. Artık Karasu'da da çok ciddi anlamda görünmeye başladı. Kahverengi kokarcayla mücadele nasıl yapılacak?
Evet, çok teşekkür ederim öncelikle bu ziyaretiniz için. Ee, tabii bölgemizi esir altına alan, hatta e, evlerimize kadar girdiği zaman insanların dikkatini çeken e, bir zararlıyla karşı karşıyayız, kahverengi kokarcayla. Tabii e, şu anda Ekim ayının sonundayız, Kasım aylarına doğru gidiyoruz. Mücadele yöntemlerimiz var. Tabii bu aylarda neler yapmamız gerektiğiyle ilgili.
Ya aslında kritik bir aydayız aslında.
Tabii ki e, yani şöyle, özellikle böceğin e, kış vakti geldiği için kışlaklarla mücadele yöntemlerinde e, baş etmeliyiz. Bunun için de e, biyosidal ürünler var, halk sağlığı ilaçları var. Bununla ilgili mücadeleye başlamamız gerekiyor. Çünkü e, havalar artık soğuduğu için böcek kendine kışı geçirmek için bir yer arıyor. Dolayısıyla da bu kışlık mücadeleyi de, yani kışlak dediğimiz mücadele, yani böceğin kışı geçireceği yerdeki mücadeleyi de yapmamız gerekiyor. Biz e, bir birey olarak veya bir fındık çiftçisi olarak veya farklı bir üretimde yapıyorsak dahil. Çünkü e, şehir merkezlerinde evlerimize kadar girdiğini de kahverengi kokarcanın görüyoruz. Dolayısıyla bakanlığımızın burada bir değerli çalışması da var. E, halk sağlığı ürünleri var, ruhsatlı. E, bu ruhsatlı kelimesini e, fazlaca kullanıyorum çünkü merdiven altı üretimlerde veya insanların birbirleri arasında çok fazla oldukça konuştuğu e, şeyler de var mücadeleyle ilgili. Ama e, uzman bayilere danışmakta tabii ki fayda var. Bakanlığımızın halk sağlığı ilaçları var. Bunu evlerimizin içerisinde de kullanabiliyoruz. Tabii böcekte e, genelde işte çatı aralarında, e, ahırlarda, işte fındık bahçelerimizdeki köy evlerinde, ahşap aralarında, çatı aralarında kendini kışı geçirmek için yer arıyor. Dolayısıyla da bu ay sizin de bahsettiğiniz gibi kritik bir ay e, ve bunu e, erken ilkbaharda, yani Nisan ayına kadar olacak süreçte her ay bir defa olmak şartıyla e, kışlaklarla mücadele yaparak o bahsettiğim alanların her birini ilaçlamamız gerekiyor ki bahardaki böceğin çıkışı daha az olsun. Tabii e, bahar ayına geldiğimizde de daha farklı mücadele yöntemleri bizleri bekliyor. Dilerseniz ondan da bahsedebiliriz.
Tabii ki önce şunu soracağım. Burada e, ürünleri görüyoruz. Bunların hepsi e, dediğiniz gibi garantili ve onaylı ürünler.
Tabii ki.
Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunların e, garantili ve onaylı olmasına dikkat etmek gerekiyor. E, peki siz dediniz ki kışlak e, yani hayvanın sığınacağı bir e, yer aradığı bir dönemdeyiz. Bu dönemde bir de çoğalma söz konusu. Doğru mu? Yani çoğalmadan mücadele edilmesi lazım. Yanılıyor muyum?
Şöyle olacak, e, birazcık çoğalmak gibi demeyelim ama e, bir tane kahverengi kokarcanın, işte halk arasında hep herkes yanlış biliyor ama bir tane dişi kahverengi kokarca E, Türkiye'de iki defa bir jenerasyona sahip. Jenerasyondan kastımız da şu, böceğin yumurtadan e, ergin dönemine kadarki geçen süreden bahsediyorum. Burada bir yıl boyunca bir böceğin, yani bir dişi kahverengi kokarca ortalama on iki bin adet e, yumurta bırakma potansiyeline sahip. Dolayısıyla bu ne demek? Bir kokarca on iki bin tane kokarca dönüşebiliyor bir yıl boyunca içerisinde. Dolayısıyla da bahardaki çıkışını azaltmak ve o yani yumurta bırakma dönemine gelmeden önce yok etmek için de bu kışlaklarla mücadele oldukça önemli. Çünkü baharda ne kadar az kokarcayı dışarıya çıkartırsak o kadar az kokarcayla mücadele etmiş olacağız.
Evet.
Dolayısıyla da bu çok önemli. Şimdi buradaki ürünlerimize gelecek olursak da şu solda gördüğümüz e, Depes ve Kudos, bunlar evlerde kullanabileceğimiz e, Sağlık Bakanlığı'nın ruhsatlı halk sağlığı ilacıdır. E, kokusuzdur. Evde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Her yere atabilirsiniz. E, suyla karıştırıp kullanılan da var veya bu şekilde hazır spreyleri de var.
Hı hı.
E, çiftçilerimiz ve vatandaşlarımız da bu konuda e, hem uzman kişilerden hem de bizlerden bu ürünleri gidip bayilerden alabilir, tedarik edebilir. E, bunların da fiyatları gayet de makul bir düzeyde. Yani e, hiç böyle hiçbir çiftçiyi veya hiçbir vatandaşı yoracak bir düzeyde de değil. E, bunu alıp düzenli olarak kullanırsa bahardaki çıkışı da daha az olmuş olacak. Tabii diğer e, ürünlerimiz de bahçelerimizde kullanacağımız ürünler olmuş olacak. Onu da e, artık erken ilkbahardan sonra havaların on sekiz yirmi dereceyi geçtikten sonraki dönemde işte artık o kışın girdiği yerden çıkmaya başladığı an biz de bahçemizde mücadele etmeye başlayacağız.
Evet, bu süreçle beraber diğer mücadele yöntemlerimiz neler?
Tabii e, şimdi bu diğer mücadele yöntemlerinden bir tanesi de e, aslında bütün herkesin başvurduğu kimyasal mücadele. Orada da bu ürünlerimiz var. Bunlar da e, Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından kahverengi kokarcaya karşı ruhsatlandırılmış ürünlerdir. İşte burada gördüğünüz gibi işte e, bazı sulara göre e, dozları var. İşte bu ürün bir ton su yapıyor. Diğeri sekiz yüz litre, diğeri dört yüz litre gibi. Çiftçilerimizin kullandığı işte ilaçlama tanklarına göre buradaki ürünleri de tedarik ediyoruz veya e, her ilaçlamada da ürünleri değiştirerek kullanıyoruz ki böceğin de bir dayanıklılık mekanizması var. Bu mekanizmayı da aşmak için. Çünkü kahverengi kokarca ile mücadele diğer böceklerle mücadele asla benzemeyecek. Çünkü çok istilacı bir tür. Şimdi bölgemizde fındık var ama e, fındığın haricinde bölgede ne varsa onunla beslenir. Bundan şunu bile çıkartabiliriz. Bir hobiciyi düşünelim. Kapısının önünde bir domates, biber, fasulye, mısır yapacak. Ama onu bile önümüzdeki yıl yapamayabilir kahverengi kokarcadan.
Yani sadece fındık risk altında değil. Doğru mu?
Değil, evet. Bütün yani ilçemizde yetişen bütün tarım ürünleri risk altında. Yani bölgede beslenebileceği ne varsa onunla beslenir. Ne yapıyor? Böcek sokucu ve emici bir ağza sahip. Ürünün üzerine geliyor. Orayı sokup emici ağza sahip olduğu için oradaki özü emiyor ve acılaşma, limonlaşma, şekil bozukluğu aslında bize neyi veriyor? Ekonomik anlamda değersiz bir ürün veriyor. Yani bugün bir e, greyfurt'a veya bir kiviye, bir portakala veya bir mandalina veya mandarine geldiğini düşünün. Kahverengi kokarcanın zarar olan hiçbir ürünü siz tüketemezsiniz. Ekonomik olarak da bir değeri kalmaz. Bu yüzden işte oldukça tehlikeli bir e, zararlıyla karşı karşıyayız. Kimyasal mücadele dediğim gibi e, düzenli olarak yapmalıyız ama ilaçları içeriklerini değiştirerek Çünkü böceklerde dayanıklılık mekanizması var. Her ilaçlamada farklı ürünü kullanacağız. Daha sonraki mücadelemizden bir tanesi de biyoteknik mücadele. Bununla ilgili de yakalama tuzakları, çek, cezbet ve yok et yöntemi var. Tabii bunu da e, hektara üç adet gelecek şekilde kullanmamız gerekiyor. Bir meyve bahçesinden bahsediyorsak. Hektar deyince kafalar karışmasın. Yani on dönüme üç adet tuzak girecek. E, bunu da e, yine bizim gibi bayilerden temin edebilirler kahverengi kokarca için. Bunu da asıyoruz. Feromon tuzakla e, cezbediyoruz. Böcekler bir araya geliyor ve daha sonra onu ilaçlayarak da orada toplu bir şekilde imha söz konusu yapabiliyoruz. Diğer yöntemlerden bir tanesi de e, iki bin yirmi üç yılında TAGEM'in yaptığı, aslında bütün sadece ilçemiz değil, özellikle biliyorsunuz Ordu ve Giresun'da çok yaygınlaştı kahverengi kokarca. E, bütün bölgelerde e, yayılmaya başladı. TAGEM'in ürettiği bir samuray arısı var. Bu da biyolojik mücadele olarak geçiyor. Samuray arısı da o larvalarını yiyerek, yani o böceğin larvalarını yiyerek aslında bir biyolojik mücadele yapıyor bize. Hiçbir ilaca, bir şeye ihtiyaç duymadan. Hatta bildiğim kadarıyla yakın zamanda e, Akçakoca bölgesinde de bir üç bin tane falan herhalde bir samuray arısı e, salındığını duyduk. E, ama tabii bu bölge için oldukça az bir e, düzeyde. Bir de tabii bu biyolojik mücadelenin başarı ulaşması için en az bir yedi sekiz yıllık bir sürecin daha olduğuna inanıyoruz. Çünkü hem biyolojik mücadele yapılırken aynı zamanda kimyasal mücadele de yapılıyor çünkü. İnsanlar gördüğü an ilaçlamaya başlayacak. Dolayısıyla e, hem kokarca ölmüş olacak hem de samuray arısı da bir tıkım e, bir kesimi kısmı e, daha doğrusu ölmüş olacak. Ama tabii bunun duyuruları da yapılıyor. İşte ilçe tarım ve ziraat odaları tarafından. Bunlara da çiftçilerimizin kulak vermesi gerekiyor. Ama bizim işimizin gereği en önemli kısım e, kimyasal mücadele olduğu için biz bu kısma çok e, dikkat çekiyoruz ve önemini e, göstermeye çalışıyoruz. Kimyasal mücadelede muhakkak ve muhakkak kahverengi kokarcaya karşı ruhsatlı, e, güvenilir, bilindik, e, teknik bilgisine güvenilen e, yerlerden çiftçilerimizin bu ürünleri tedarik etmesini ben önemli rica ederim.
O zaman çiftçilerimiz ve vatandaşlar size nasıl ulaşacaklar? Hem irtibat bilgilerinizi hem de e, Sarıfiliz Tarım'ın yerini biraz söylerseniz.
Tabii. <laughs> Teşekkürler. E, Sarıfiliz Tarım Market e, İncirli Mahallesi'nde e, insanların daha kolay anlayabileceği açıdan şöyle söyleyeyim. E, Fiskomar Market'in karşısında, BİM'in yanında diyebiliriz. E, G S M numarası da direkt kendi telefon numaramı verebilirim. E, beş yüz elli beş sekiz yüz doksan iki elli iki elli dört. İnsanlarımız ve çiftçilerimiz, vatandaşlar istediği zaman e, bizleri arayarak konuyla ilgili hem teknik bilgiyi bizlerden alıp hem de e, hangi ürünleri kullanacağıyla ilgili bizlere danışabilirler.
O zaman biz de e, kıymetli bilgiler için e, Umut Uysal'a teşekkür ediyoruz. Şu an özet bilgi verdik. Karasu Haberleri olarak sizlere bu kadarını ulaştırabiliyoruz. Daha detaylı bilgi almak ve ürünler hakkında bilgi almak için Sarıfiliz Tarım'a sizleri bekliyoruz.
karasu haberleri nokta com, Karasu'nun en kapsamlı internet medyası.